Ben bu kızı çok seviyorum diyor. Ben bu kıza deli gibi aşığım diyor. Her şeye baştan başlasak olmaz mı diyor.
Hatırla sevgili o mesut geceyi.
Şu adam benim peşimi bırakmıyor.
Bir yakalarsam seni göreceksin gününü.
Çamların altında verdiğin buseyi.
Bu kadar yakından insana siz ne ayaksınız diye sorulur mu be?
Hatırla sevgili
Sabit abim şey yapıyor.
o mesut geceyi.
Plan çiziyor. Ali abim de orada malzeme falan getirdi.
Çamların altında
Otur şöyle.
verdiğin buseyi. Beni mecnun ettin,
Rezil olacağım arkadaşlarına.
E vallahi bir pilav yapmayı bile becerememiş diyecekler.
sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beni mecnun ettin,
Ya.
Ya.
sen de olasın.
Ya.
Ya.
Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Gerek varsa lazım değil.
Gel. Gel bana lazım.
Barbar.
Hı. Aldın kız sen.
Bana sen
Sensin barbar.
Her şeyi merak etme.
öğrettin
Senin o merak...
Ya.
aşkı sevdayı, ne çabuk unuttun beni sen hercai.
Allah Allah. Ne işe yarar size Gül Ayşe?